Ben Hasan Altun, Araban Ziraat Odası Başkanı. Araban Ovamızda yaklaşık yirmi dört bin dönüm pamuk ekiliş, e, hasat, ekilişimize başladık. E, yaklaşık e, on iki on üç bin ton pamuk e, hasadı bekliyoruz. Çiftçilerimize hayırlı olsun. Çiftçilerimize iki bin yirmi ikinin bereketli senesi olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın başkanım.
Bereketli olsun.
Sağ olasın. Sen hoş geldin.
Emeğiniz boşa gitmesin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım, sağ olasın.
E, ekiyorsun hayırlısına.
Ekiyoruz vallahi.
Dönüme ne atıyorsun çift olarak?
İki geçiyor muhtemelen.
İki geçsin. İki geçsin ki yani e, gittikçe her şeye çare bulunur.
Başkanım ya. İki geçiyor. Hı hı.
Sığa çare bulunur ama sele çare bulunmaz.
Aynen. Aynen. Aynen.
Darbızı da güzelmiş maşallah.
Güzel maşallah.
E, maşallah darbızı da güzelmiş.
Hı hı.
Baktım ileriden kontrol ettim. İyi. Bu darbız.